Baba, bazı ihtiyaçlarımız var. Acaba Nikat ablamla alışverişe gitmeme izin verir misin?
Evet, gidebilirsin. Neden olmasın? Hem Ayan'ı da yanına al. Onun da düğün için hazırlık yapması lazım. Değil mi?
Kızlar, ablam çok güzel bir elbise almış. Yolda onu da alırız.
Abla, mücevher de bakmak istiyorum. Ona da bakalım olur mu?
Ayan, biraz sebze. <laughs> İşte salata al. Aa, Ayan şuna bir baksana. Telefonuma ne oldu bilmiyorum. Bir numarayı arayamıyorum. Baksana ne zamandır bu numarayı aramaya çalışıyorum ama ne oldu anlamadım.
Firuz.
Ayan. Allah'ım ne oldu buna?
Ayan'a ne oldu birden böyle? Ayan! Allah'ım.
Şirin.
Başım dönüyor.
Oturtun, oturtun. Otur canım.
Bayan Faruki, bu senin.
Bu nedir?
Başvuru mektubu. Burada Dilşat İnşaat'ın bir çalışanı olduğun yazıyor. Eğer bunu vize ofisine götürürsen vizeni uzatırlar. En azından geri dönmek için vizenin bitmesi bahane olmaz. Gerisi senin kararın. Kalmak mı istiyorsun, gitmek mi?
Yani Bayhan gitmemi istemiyor. Peki neden bunu doğrudan söylemedi? Allah'ım ya. Bayhan'ı asla anlayamayacağım. Ama anladım Bayhan. Hiçbir yere gitmiyorum.
Bu aileye neler oluyor anlamıyorum. Her gün başka bir olay ve Ayan'a bir anda ne oldu böyle?
Ona bir şey olmadı Şirin. Nikat ve Nüsret yanındalar. Hem Ayan'ı bilirsin. Sebepsiz yere bir şeylere kızar.
Ama sebepsiz yere neden kızsın? Kesinlikle biri ona bir şey demiştir. Yenge ona sen mi bir şey söyledin?
Ben mi? Ben ona ne diyebilirim ki? Şimdi bir şey desem çok konuşuyor diyeceksiniz. Sanırım biri bütün aileye kara büyü yapmış.
Şirin, kimsenin saçmalıklarını dinlemek zorunda değilsin. Gel. Konuşabiliyor olman aklına her geleni söylemeni gerektirmez. İnsanlara vesvese vermeyi de bırak. Anne sen buradasın. Bir ihtiyacın mı var?
Battaniyeyi almaya geldim. Yaz başladı artık. Ben de onları yıkayıp kaldırırım diye düşündüm. Şirin'e ne oldu?
Bir şey yok anne. Biraz başı döndü. Bir süre dinlensin, kendine gelir.
Tamam peki. İçeri götürün onu, dinlensin.
Gel Şirin.
Ah!
Ne oldu?
Odada bir şey var. Fare var.
Bir dakika, ben ışığı açacağım.
Aman Allah'ım.
Bu ne böyle? Hayır yenge, dokunma ona.
Bir bakayım Şirin. Raşit. Hala bunun benim vesvesem olduğunu mu söyleyeceksin? Şirin, bu kara büyü biliyor musun? Şuna bak. Dikkatle bak. Bebeğin saçı aynı Şirin'in saçı gibi. Siz beni dinlemeyin. Söylüyorum size. Şirin, biri sana kara büyü yapıyor kızım.
Allah'ım. O yüzden zayıf hissediyorum. Bu yüzden başım dönüyor Raşit. Biri bana kara büyü yapıyor.
Ver bana, yeter artık. Kara büyü falan yok. Şirin, Şirin beni dinle. Beni dinle. Zayıf hissediyorsun Şirin çünkü bu saçmalıktan korkuyorsun. Bu vesveseyi kafandan çıkar. Her şey, her şey. Emin ol düzelecek. Bu hiçbir şey. Gel benimle. Dinlen.
En azından geri dönmek için vizeyi bahane etmezsin.
Zoya, söylesene ne düşünüyorsun?
Hiçbir şey. Öyle işte.
<clears throat> Ben söyleyeyim. Bu evde çok uzun süre kaldım. Artık gitmem gerekiyor. Yoksa kendimi kötü hissederim diyorsun değil mi?
Aslında Tenvir, gidip gitmeyeceğimi bile bilmiyorum. Şu an hiç emin değilim.
Aa, ama sen bana vizenin bittiğini söylemiştin.
Evet, bitiyor. Ama şuna bak. Bayhan bu başvuru mektubunu verdi. Yani vizem uzatılabilecek.
Bunu sana Jamie mi verdi Zoya?
Hı hı. Yani istersem burada kalabilirim. Ama hiçbir şey anlamıyorum Tenvir. Biliyor musun? Buradan gitmemin en büyük sebebi Bayhan'ın bu evde kalmamı istememesiydi. Daha ilk günden Zoya ne zaman gidecek diyordu. Ben de öyle düşünüyordum. Ama işte bu mektuptan sonra yanıldığımı anladım. Öyle değil mi?
Evet.
Biliyorum Tenvir, durum çok karışık. Sen söyle Tenvir. Bayhan senin çocukluk arkadaşın. Ama duygusal olarak biraz değişmiş. Ne istediğini asla doğrudan söylemiyor bu adam.
Ama Zoya, önemli olan şey senin ne istediğin. Sen gitmek istiyorsun. Öyle değil mi?
Ben mi? Aa. <laughs> Yani kuzenimle eniştemin evlilik yıl dönümü pazar. Ben de biletleri pazara ayırtmıştım. Ama biletleri daha almadım. Bundan dolayı ben de çok üzgünüm. Üstüne bir de kalacak mıyım, gidecek miyim karışıklığı. Sen Bayhan'ın çocukluk arkadaşı değil misin? Sen söyle, hal ve tavırları ne anlama geliyor? Ne istiyor? Gitmemi istemiyor değil mi?
<laughs> Zoya, Jamie'yi anlamak gerçekten çok zordur. Bu konuda ağzı çok sıkıdır. <laughs> Yani kalbinde ne olduğunu asla anlayamazsın.
Kesinlikle. Bayhan asla kalbinden geçenleri doğrudan söylemiyor. Ve istediği de... Şuna bak. Bana bu mektubu vererek dolaylı yoldan beni durdurmak istiyor. Her zaman aklımı kullanmam gerek Tenvir. Ama inan bana, sen gerçekten çok tatlısın. Baksana kafa karışıklığımı hemen giderdin Tenvir. Karar verildi. Ben hiçbir yere gitmiyorum. Mutlu muyuz? <laughs>
Gitmen gerekecek Zoya Faruki. Yoksa eğer gitmezsen Jamie nasıl benim olur? Bir şeyler yapmak zorundayım. Kesinlikle yapmalıyım.
Hey! Şirin, mutfakta ne işin var? İyi değilsin sen, hadi git dinlen, hadi.
Yenge neden su kaynatıyorsun?
Tencereler çok kararmış. Kaynar suyla ovarsam tekrar pırıl pırıl olurlar dedim. Şirin, tencereleri boşaltıp bana ver, tamam mı canım?
Elim yandı yenge. Lütfen merhem getir. Merhem getir hadi lütfen.
Aman Allah'ım Şirin, elin ne oldu şimdi? Ah, ne yapacağız? Gel, gel bakayım, gel.
Yenge.
Gel benimle, gel.
Ha, beni nereye götürüyorsun? En azından elime soğuk su dökseydim.
Bekle Şirin. Hadi gel benimle.
Yenge, çok acıyor.
Bak şuna bak.
Sen ne arıyorsun ki? En azından buz koysaydım.
Dikkatli bak Şirin.
Bakmak istemiyorum ona.
Bebeğin eline bak Şirin. Sana ne zamandır söylüyorum.
Elim yanıyor yenge, görmek istemiyorum.
Sana biri var diyorum. Sana kara büyü yapan biri var Şirin. Ve gerçekten o çok kurnaz. Görmüyor musun? Bu kara büyüyü yapan her kimse seni mahvetmek istiyor. Görmüyor musun? Bu oyunu oynayan, o hasedinden yanıp tutuşan, kendini gizlemeyi ve olayları örtbas etmeyi çok iyi biliyor.
Bayan Faruki, sana şu verdiğim mektup işini görür mü? Yani eklemek istediğin başka bir bilgi var mı?
Bence işe yarar.
Yani sen onu yarın vize ofisine vereceksin.
Bayhan, daha kararımı vermedim. Karar verir vermez sana haber veririm. Tamam.
Eğer Bayhan da kalmamı istiyorsa neden bunu söylemiyor peki? Dolaylı yoldan sormanın ne anlamı var?
Doğrudan cevap veremiyor mu? Daha karar vermemiş. Ne biçim bir cevap? Şaşkın kız.
Şaşkın adam. Bir de sert görünmeye çalışıyor.
Zeki olmaya çalışıyor. Ama aslında tam bir aptal.
Ben zeki bir insanım. Yaptığını anladım. Yoksa buradan hemen giderdim. O da öylece izlemek zorunda kalırdı işte.
Eğer kalmak istiyorsa tabii kalabilir. İstemiyorsa bir daha sormam.
Tamam Bayhan, bir şey söylemene gerek yok. Ben zihin okumasını biliyorum.
Anne biraz dinlen. Ben de sana ilaç getireyim.
Artık ilacın faydası yok Ayan.
Anne, yok yere endişeleniyorsun. Sana ağrı kesici vereyim. İnşallah sabah hiçbir şeyin kalmaz, merak etme.
Ama bu bir yaranın acısı değil ki. İlaç tedavi etsin.
Anne, çok endişeleniyorsun. O yüzden böyle konuşuyorsun. Merak etme, sana ilacını vereceğim. Bak gör. Sabah ağrın sızın hiçbir şeyin kalmayacak. Tamam mı? Hemen geliyorum. Ne oldu yenge? Neden bana öyle bakıyorsun?
Bakıyor muyum? İnsan nasıl söz verip de sonra unutur, ona bakıyorum Ayan. Akşam yemeğinde herkese söyleyecektin değil mi? Ama söylemedin.
Bunların hiç zamanı değil. Annem rahatsız, sen de gelmiş.
İşte o yüzden. O yüzden sana söylüyorum. Annen gerçekten ağır hasta. Zavallı kadının eli yanmış. Şimdi ne istiyorsun? Yarın sabah kalktığında polisin kocasını götürdüğünü mü öğrensin? Yemin ederim o yanmış eliyle zavallı kadın onu durduramaz. Ben sözümü tuttum Ayan. Şimdi sözünü tutma sırası sende. Yoksa Sana sadece birkaç saat verebilirim Aya. Fazlasını değil. Hadi git. Önce git de annene bir bak, olur mu? Hı? Zavallı kadının hali çok kötü. Kim bilir, yarın sabaha daha kötü haberler gelebilir. Hadi.
Özür dilerim ama uçuşumu iptal etmek istiyorum. Hayır, hayır, ertelemek istemiyorum. Bileti iptal edin lütfen. Aslında gitmiyorum. Evet, biletim pazar gününeydi. Tamam, peki.
Tanu, Bayan Faruki biletini iptal etti mi?
Evet. Pazar gününü iptal etti.
Anlamadım, nasıl yani?
Yani pazardan önce gitmek istiyor. Aslında kuzeninin ve eniştesinin evlenme yıldönümü pazar. O yüzden pazardan önce gitmek istiyor. O da biletini birkaç gün önceye ayırttı. Ah, bak Jamie, sütlaç yaptım. Aynı yengem gibi. Yengem burada olsaydı bana hiçbir şey yaptırmazdı. Bugün tam fırsat buldum. Biliyorsun değil mi? Yemek yapmayı gerçekten seviyorum. Alsana. Hadi tadına bak. Nasıl olmuş söyle.
Tanu, sen yaptığına göre güzel olmalı.
Jamie, yoksa sen Zoya'yı mı merak ediyorsun?
Hayır. Hem neden edeyim ki? Aslında vizesiyle ilgili bir sorun oldu. Ben de vizesi uzatılabilirse belki kalmak ister diye düşündüm.
İsterse burada kalabilir. Ama bana sorarsan burayı artık sevmiyor. Çok endişeli. Belki de o yüzden gitmek istiyor. Hem böylesi onu daha mutlu eder. Aa, Jamie, aslında ne düşündüm biliyor musun? Senin şirketinin seyahat acentası vardı, öyle değil mi? Biletini alırsan zavallı kıza çok yardımın dokunur Jamie.
Pekala. Eğer istediği buysa öyle olsun.
Vay canına Tanvir. Harika bir sütlaç yapmışsın. Ama bu sütlaç gibi tatlı tatlı seni tuzağa düşürdüm Zoya. Artık gitmek zorundasın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.